iki bin on üç yılı eğitimleri kapsamında Mart ayı içerisinde iki haftalık kimyasal, biyolojik, radyoaktif, nükleer eğitimi gören Düzce'den üç kişilik AFAD personeli, Artvin'den altı kişilik, Rize'den iki kişilik ve Gümüşhane'den dört kişilik UMKE personelleri Samsun AFAD'da gerçeği aratmayacak tatbikat gerçekleştirdiler. Samsun AFAD'ın iki bin on üç yılı içerisinde planladığı on iki kimyasal, biyolojik, radyoaktif, nükleer kursunun dördüncüsü gerçekleştirildiği tatbikatta, İlaç üretimi yapan bir fabrikada içi sıvı dolu bir tanktan kimyasal gaza maruz kalan kişi veya kişilerin ihbarının değerlendirilmesi gerçekleştirildi.
Ölçmesi, ölçme işlemini gerçekleştirilir.
İhbarı değerlendirerek harekete geçen AFAD ve UMKE personelleri olay yerine ulaşarak güvenlik tedbirlerinin alınmasından sonra tahliye işlemlerinin yapılmasını sağladılar.
Yürü abi. Yürü yukarı karşı. Şöyle şöyle şöyle. Evet. At üstündekileri.
Daha sonra dekontaminasyonlarının yapılıp gazdan etkilenen kişilerin gerekli tedavilerinin yapılması için sağlık kuruluşlarına sevklerinin gerçekleşmesi, olay yerinin ve teçhizatlarının dekontaminasyonlarının düzenli bir şekilde çıkarılması işlendi. Tatbikat sonrasında da kursiyerler Van'dan gelen konteyner evlerinde gaz maskeleriyle biber gazına karşı dayanıklılık eğitimi verildi.
Yaptığımız eğitimler iki hafta içerisinde teorik ve uygulamalı olarak konu alınmıştır.
K B R N konularında UMKE, daha doğrusu yüz on iki ve UMKE ekipleri AFAD'la beraber koordineli çalışması gerekmekte.